Petek Dinçöz'e devam edeceğiz. Ee, yeni evli, çiçeği burnunda gelinimiz Petek Dinçöz'le ilgili ilginç iddialar var. Serkan Kodaloğlu eski eşi mahkemeye mi veriyor?
İyi haberler almadık. Bakalım bence
Peki neden? Gerekçe ne? Birazdan detaylarıyla konuşacağız.
birazdan.
Bu ani evliliğin sebebini açıklayacağız. Önce görüntülerimiz gelsin, sonra yorumlarımız burada.
Olay, olay, olay! Çiçeği burnunda gelin Petek Dinçöz'e olay hamle. Eski eşi Serkan Kodaloğlu, oğlu İrfan Aslan'ın velayetini almak için avukat ordusuyla harekete geçti. Dava açıyor. Petek Dinçöz'ün mutluluğu kısa mı sürecek? Serkan Kodaloğlu, oğlu İrfan Aslan'ın kendisine ihanet eden eski dostuyla aynı çatı altında kalmasını istemiyor mu? Bitmedi. Sıkı durun. Petek Dinçöz'ün yıldırım hızıyla gerçekleşen evliliğinin sebebi bebek mi? Türkiye son birkaç gündür bu olayı konuşuyor. Petek Dinçöz bir anda yılların aşkı bizimkisi diyerek Nida Büyükbayraktar'a yüzük takmış. Geride Reza Zarrab'la aşk iddialarını bırakıp yirmi beş yıl önce çekilmiş bir fotoğrafla geçirdiği tüm evlilikleri hiçe saymış. Ardından kına gecesi ve jet düğün haberiyle deprem etkisi yaratmıştı. Beyaz Magazin ortaya çıkardığı gerçeklerle gündemi belirliyor.
Serkan Kodaloğlu'nu Nida Bey'in alıştırdığı, yani evlilik süresince de görüşülme ihtimalinin olduğu ki bu çok büyük ve çok ciddi bir iddia.
Görüşüldü.
Nida Büyükbayraktar'ın yıllar önce Petek Dinçöz'ün annesini dövdüğü iddiaları, Dinçöz'ün eski eşiyle arkadaş olduğu iddiaları evlilik üzerindeki soru işaretlerini arttırmıştı.
Bu evliliğin ne kadar sağlam temeller üzerine kurulduğunu veya kurulacağı düşün ne kadar doğru sorgu, sorgulanmalı yani sorgu, sorgulanmalı diye düşünüyorum.
Sorgulanmalı. Evet.
Her şeye rağmen dün o düğün gerçekleşti. Daha düğünün birinci saniyesinde olaylar patladı. Düğünün ardından gelişmeler çok hızlı gelişti. Beklenen oldu. Petek Dinçöz'e kötü haber. Çiçeği burnunda gelin Petek Dinçöz'ün bundan birkaç ay önce boşandığı eşi Serkan Kodaloğlu, oğlu İrfan Aslan'ın velayetini almak için avukat ordusuyla dava açmaya hazırlanıyor. Petek Dinçöz daha balayına çıkmadan mahkemeye mi çıkacak?
Eski eşinin yakın arkadaşıyla dünya evine girme kararının ardından deliye dönen iş insanı Serkan Kodaloğlu, oğlu İrfan'ın velayetini almak istiyor. Oğlunun gelişimi için uygun olmayan bir ortamda bulunacağından endişe duyan başarılı iş insanı Serkan Kodaloğlu, Dinçöz'ün ihanet iddiaları adı altında yaptığı evliliğe oğlunun bulaşmasını istemiyor. Bakalım ilerleyen günler bize neler gösterecek? Davayı kim kazanacak? Petek Dinçöz oğlunun velayetini kayıp mı edecek? Bitmedi. Dün sosyal medyada düğün paylaşımları yapan Petek Dinçöz'ün fotoğrafının altına takipçilerinden yüzlerce yorum geldi. Ancak bazıları çok dikkat çekti. Petek Dinçöz hamile mi? Bence hamile Petek. üç ayda kim kimi tanıyacak? Hamile mi acaba, yoksa niye hemen evlensin?
Evet, Serkan Kodaloğlu'ndan beklenen bir hamle diyebiliriz aslında biz e, oğlu için. Velayet davası açmış Petek Dinçöz'e düğün görüntülerinin hemen ardından, tabii bu görüntüleri gördükten sonra e, bir şey daha sormak istiyorum ben.
Ardından.
Geçen yayında e, hem yayın, bizim izleyicilerimiz de merak etmişti hem de ben de soramamıştım.
Hı hı.
Petek Dinçöz'ün annesine şiddet uyguladığına dair zamanında bir iddia vardı Nida Bey'in.
Evet.
Evet.
Peki annesi e, düğünde miydi, katıldı mı? E, siz
Aa, onu ben bilmiyorum.
Ben oradaydım ama masaları gezmedim yani o yüzden e, bilemiyorum.
oradaydınız, annesi orada mıydı? Hayır, ailesinden kim vardı Petek Dinçöz'ün orada?
Kardeşini gördüm.
Biz sadece basın
Erkek erkek kardeşini gördüm.
Annesi yoktu sanki.
lansmanı gibi e, basından insanları gördük.
Er, erkek erkek kardeşini gördüm e, ama masaları gezmedim yani hangi masada kim oturuyor diye.
Onun haricinde aile...
E, aile yakınları vardı işte, akrabalar vardı ve yakın arkadaşları vardı. Her iki tarafında yakın arkadaşları vardı.
Annenin bu evliliğe onayı var mı? Yoksa
Ya Petek koskoca kadın ya, kırk iki yaşına gelmiş artık.
kaç yaşına gelirseniz gelin e, bir karar alınca anne, anne babaya sorulur.
Annenin onayı, babanın onayı almış almış iş güç sahibi, hayatını kendi kurmuş, kazanmış. Üçüncü evliliği artık anne onayı zannetmiyorum yani. Zannetmiyorum senin dediğin gibi olsun. Şunu söyleyeyim yani Petek Dinçöz eğer hamile olsaydı arkadaşlar, burada ben bir şey söyledim. Bütün Türkiye bizden bu masanı, masadan öğrendi. Petek Dinçöz evlenemez. Petek Dinçöz evlenemez. Türk Medeni Kanunu'na göre iddet süresi denen bir şey var. üç yüz gün beklemek zorunda dedim. Ve daha sonra da evle, tek evlenme şartı var. Mahkemeye başvurup, e, aile mahkemesine başvurup e, hastaneye sevkini isteyebilir evlilik talebiyle. Has, devlet hastanesinden de sağlık raporu, hamile değildir.
Sağlık raporu.
Raporu getirecek ve mahkeme Petek Dinçöz mahkeme kararıyla evlendi arkadaşlar. Eğer Petek Dinçöz hamile olsaydı evlenemezdi. Kimden hamile olursa olsun. İster boşandığı kocasından, ister bu yeni beyefendiden. Eğer şu anda hamile ise bu beyefendiden mahkeme yok eski kocandan hamileysen evlenemezsin. Yeni kocandan <laughs> hamileysen evlenirsin filan, böyle bir şey yok.
Evet.
Petek Dinçöz hamile olsaydı, tekrar söylüyorum, evlenemezdi. Nida Bey'den de eski eşinden de hamile olsaydı bu izni alamazdı mahkemeden. Çünkü hastane raporu derdi ki bu hanım hamile ve evlenemezdi.
Evlenemezlerdi.
Onun için fazla bu konuda konuşmaya gerek yok. Petek, Petek Dinçöz, Petek
Zaten o iddet süresi bunun için veriliyor değil mi Bilal Özcan?
Tabii.
iddet süresi doğması muhtemel, e, ana rahminde olması muhtemel çocuğu korumak için veriliyor. Eğer e, çocuk varsa eski eşinden, e, boşandığı eşinden bir çocuk varsa karnında evlenemez. E,
Boşanma olamaz.
boşanma olamaz, evlenemez.
Ayrıca ayrıca e, bu evliliğinde de bu diğer çocuğunu yapmak için te, çok büyük tedaviler gördüğünü biliyorum.
Boşanma olmuş olabilir canım ama yani
Hatta kendi e, demeçleri de var bununla ilgili.
Hmm.
Yani e, Petek kolay bir, evet evet e, Demet'in, ay Demet nereden çıktı?
O zaman kolay bir hamilelik olmaz.
Petek'in e, şimdi nasıl bu kadar kolay hamile kalabiliyor ki o zaman?
Petek.
Bir de hani artık kırk iki yaşında e, biz kadınların biyolojik bir saati var. E, bu kadar kolay olmamalı diye düşünüyorum. Ben de hamile olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çünkü Petek e, eğer kalacaksa da yine bir tedavi sürecinden geçmesi gerekecek diye düşünüyorum. E, çünkü e, ilk bebeğini de e, yapabilmek için bayağı bir tedavi gördü.
Ben hamile kalacağını düşünmüyorum. Onun kafasında başka şeyler var iş anlamında. Şu süreçte asla asla hamileliği düşüneceğine inanmıyorum.
Sen hep bunu söylüyorsun.
O şu an sahneye çıkmak istiyor.
Değil mi? Evet.
Şarkı çıkartacak. Kafasında en az bir iki yıllık bir hedefi var bence.
Ama Petek şimdiki çocuğunu da kaybedebilir.
Ben öyle düşünüyorum.
Buna ne diyorsunuz?
yok, yok, yok canım. Yok canım, olur mu? Çocuğun yeri annesinin yanıdır. Çok küçük, çok küçük çocuk ya.
Annesinin yanı. Ama e, şimdi bak habere göre Serkan Kodaloğlu dava aç- açıyormuş.
Serkan Kodaloğlu dava açmış. Velayeti istiyor.
Velayeti istiyor.
Yani e, sen de bana dava açabilirsin, ben de sana dava açabilirim.
Çocuğunun yanında istiyor.
Sen dava açmış
Peki
Ama artık
olmak demek.
sizce
Bir dakika lafımı bitireyim ne olur ama bak bizi bu masa, bakın
annesiyle kalmasını istemiyor.
annesinin yanında olmasını istemiyor.
bakın bizim masanın bu her şeyimiz çok güzel, uyumluyuz ama bu üst üste konuşma seyirciye yanlış geçiyor.
Çünkü şöyle tamam.
Seyirci anlayamıyor. Kakafoni oluyor, anlatabiliyor muyum?
Evet, evet devam edelim.
Evet, yani herkes birbirine dava açabilir. Serkan Bey'e saygım sonsuz ama davayı açtı demek, davayı kazanacak, çocuğu alacak demek değil. Karşı tarafta kendini savunacak. Anlatabiliyor muyum? Yani
Peki neden açmış bu, bu yani şimdi bak çok güzel bir boşanma gerçekleştiler.
şöyle, şöyle hayatına yeni bir erkek... Evet, söyle, evet.
Gerçekleştirdiler. Yani e, gerçekten örnek bir boşanmaydı. E, çekişme olmadı, kötü sözler olmadı, laflar olmadı. Velayetini de vermişti. Şimdi peki ne oldu da E, Serkan Bey e, Petek'ten çocuğunu almak için velayet davası açıyor.
Cevaplandırayım. Serkan Bey Petek Hanım'dan boşanırken Petek Hanım'ın üç ay sonra yeni bir izdivaç yapacağını bilmiyordu, düşünmüyordu. Öyle bir şey ihtimal aklına bile gelmemiştir. Ama bunu görünce e, hayatına yeni bir erkek girdi. Başkasına baba diyeceğine, evde onu devamlı her gün göreceğine gerçek babasının yanına gelsin. Her erkek aynı şeyi düşünür. O, o şeyle davayı açıyor.
Duygusal davranıyor şu an.
E, yani e, hakkıdır da dava açmakta ama e, tabii ki anneyi de koruyan bazı e, değerler var. Annenin yanındadır çünkü çocuk e, gelişimini tamamlamamıştır her türlü küçük çocuk. Anne onu büyütecektir. Bu böyledir. Her zaman böyledir. Ee, bakalım mahkeme ne kadar... Tabii ki Petek Dinçöz diyecek ki şimdi mesela çocuğumun eğitimi için ben onu en iyi şekilde eğitim yapsın diye Amerika'daki şu okula kaydettirdim.
Amerika'da.
Ve şimdi gidiyorlar Miami'ye, Bodrum'dalar. Birkaç gün sonra Miami'ye uçacaklar. Çocuğun okulu başlıyor dedi çünkü bana, gideceğiz dedi. Ee, o okul hayatı orada nasıl koparıp getirelim buraya diyecek mesela mahkemeye. Yani al sana hakim düşünecek şimdi çocuğun eğitim hayatı Amerika'nın daha iyisi. Türkiye'de de çok güzel eğitim tabii ki var, şartlar var. Artık mahkeme takdir edecek.
Oğlunun başka bir babayla yaşamasını istemiyor.
Başka şeyler de.
İstemiyor.
Velayetini istiyor Serkan Kodaloğlu. Bir
Evet.
Çünkü beklemiyordu.
baba olarak onun da hakkı.
Bu kadar çabuk ve erken bir evlilik beklemiyordu.
E yani dört ayda.
Yani bu da biraz insana hani daha her şey çok taze.
Yani çok.
Çok taze. Hep bunu söylemedik mi?
Daha dört ayda niye boşandığını bile anlayamazsın. Bir boşluğa düşersin.
Anlayamazsın.
Bir kere evliliğin verdiği bir alışkanlık var ya.
Ha, daha küllenmedi. Tabii.
Bir anda bir boşluğa düşme hissini daha kendini bile e, bekarlığa hazırlayamadığın bir süreçtir.
Tabii süreçtir.
Dört ay kaldı ki Petek ikinci bir evlilik daha yaptı.
Evet. Evet.
Ve bütün Türkiye'nin gözünün önünde düğünler, üçüncü evlilik yaptı.
Üçüncü. Üçüncü.
Bir de Türkiye'nin gözünün önünde düğünler, kınalar, eğlenceler. E bunu Serkan Bey de izlemedi mi yani?
Yani e yani evet.
Kına yapma hakkı yok mu yahu?
Ya kına yapma
Nasıl yani?
E beyefendinin
hakkı var tabii ki ama
Eğlenme hakkı yok mu?
geçmişteki ilişkisi de izledi.
Şakır şakır göbek atma hakkı yok mu? Düğün yapıyor ya.
Yıllarını vermiş.
Ben gördüm oradayım.
beyefendinin evet.
Davulcu çalıyor. Dum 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 vuruyor.
Ah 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 ah.
Petek de davulun başında ayakta göbeğini atıyor. Yani evleniyor ya. Hayatın en mutlu günü. Ev, daha önce evlenmiş ol, tamam ama yani herkesin saygı duyması lazım.
Ama bu evliliğin üstünde çok gözyaşı var. Çok gözyaşı var.
Herkesin herkesin bir başkasına saygı duyması lazım.
Çok gözyaşı var Bilal Beyciğim bu evliliğin üstünde. Anlatabiliyor muyum?
Onu da konuşacağız.
Ya bir tarafta da yıllarını vermiş bir kadın var yani. Nida Bey. Ya insan empati yaptığı zaman gerçekten çok kötü oluyor.
Evet.
Ya yıllarını ver bir adama. Ondan sonra bir de izle sonra. Geç karşısına izle bir de.
Bir de e, Eylül'de evleneceğini düşünüyorsun.
Düğününü.
Ağlıyor musun sen?
Ay yok, güzel bir durum değil bu ya.
Düşündüğüm biri. Güzel. Yani.
Gerçekten Allah kadınlara yaşatmasın.
Hüzünlendin.
Yani birine o kadar zam- uzun zamanını verip evlilik hayali kurarsın artık.
Hayal kırıklığı.
Bundan sonrası senin için evliliktir.
E zaten Eylül'de evleniyorlarmış.
Nida Bey, Nida Bey bunu da bu masadan öğrendi Türkiye ilk kez. Nida Bey Petek Dinçöz'le evlenmeden, evlenme niyeti ortaya çıkmadan evvel E, hayatında dokuz yıldır, sekiz yıldır, dokuz yıldır birlikte olduğu bir hanım vardı.
Biz söyledik.
Ve o hanımla bu Eylül'de evlenmek için gün alınmıştı. Gün alınmıştı ama Nida Bey Petek Dinçöz'le evlendi.
Yani sağ gösterip sol vurma gibi bir şey bu.
Evet, Petek Dinçöz'le evlendi.
Burada Petek'in de yaptığı bir hata yok. Nida Bey'in bir terk edişi ve başlangıcı var. Olmaz. Bir başka kadının gözyaşı üstüne. Bilmiyorum. Yani ben bir kadın olarak bunu hazmedemiyorum. Bu durumu.
İçine sindiremiyorsun.
Tabii ki mutluluklar diliyorum. Burada Petek'e de diyebileceğim bir şey yok.
Mutluluklar dileyeceğiz. Evet, evet, evet.
Ama o durumdaki bir kadını da göz ardı edemem. Bir kadın olarak göz ardı edemem.
Yani şu an bunları izlediği zaman düşünemiyorum.
Bunu yapamam yani. Ya, ya yıllarını verdikten sonra düğününe tanık olmak güzel bir şey değil.
Düşünemiyorum. Evet, maalesef.
Emek yani. Gerçekten emek.
Hayat.
Birine verebileceğin en değerli şeyin ne biliyor musun Pınar, Bilal abi? Zamanınız.
Tabii canım, zaman.
Çünkü o kadar çabuk geçip gidiyor ki
Onun telafisi yok.
Öyle zaman.
telafisi yok.
Telafisi yok.
O zamanın da insan karşılığını güzel bir şekilde almak istiyor.
Zaman.
Böyle değil.
İşte o yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Akıllı davranacağız. Akıllı hareket edeceğiz. Bak demek ki bir insanla beraber ol, olduğunda ev, evlen, evlenebilmek için dokuz yılın geçmesini, beş yılın geçmesini, bir yılın geçmesini beklemek gerekmiyormuş, değil mi?
Evet.
Bir gün biri çıkıyor, dört ayda evleniveriyor işte. Akıllı olacaklar.
Ama on dört ayın öncesi var. yirmi beş yıl geriye git.
Tamam e, var ama
yirmi beş yıllık bir geçmişleri var
Aradan
yirmi o yani yirmi beş
ilişkinin.
evlilikler
yıl bir sürü
yirmi beş yıllık.
geçti, başka insanlar girdi
sular akmış o köprünün
Yani on yedi
hayatlarına.
altından da yani.
yaşındaymış Petek. Petek on yedi yaşındaymış. Nida Bey de işte yirmi beş yirmi altı yaşındaymış birbirlerini tanıdıklarında ve aşık olmuşlar o zaman birbirlerine. Hatta operasyon geçirmiş Petek Dinçöz iddialara göre hastanede o zaman.
Peki bir şey söyleyeceğim size. E, Nida Bey ile Serkan Bey gerçekten arkadaşlar mıymış?
O soruna cevap vermeden evvel şu söylediğimin e, tamamlayayım. E, ve Petek Dinçöz'le Nida Bey, Nida Bey Petek Dinçöz'le ısrarla evlenmek istiyor o zaman. Petek on yedi on sekiz yaşında, iki yıl ilişkileri oluyor. Annesi karşı çıkıyor. Petek Dinçöz'ün annesi karşı çıkıyor. Hayır, benim kızım daha çok genç, önü daha çok açık, evlenemez benim kızım diye Nida Bey ile işte iddialara göre de Nida Bey annesine o zaman el kaldırıyor. Petek Dinçöz'ün annesine el kaldırıyor. Ee, geçen programda da zaten bu konuyu hatırlatmıştık. Ne sormuştun canım?
Dedim ki Serkan Bey ile Nida Bey arkadaşlar mıydı?
Evet, arkadaşlarmış, tanışıyorlarmış.
Evet, öyle bir iddia var. Arkadaşlarmış.
Hatta gece hayatına beraber falan çıkıp
Serkan,
Peki
eğlenirlermiş.
evet.
Nida Bey'in e, o ayrıldığı, hani dokuz yıl birlikte olup ayrıldığı kişilerle birlikte görüşmüşler mi hiç? Onunla ilgili bilginiz var mı?
Olabilir, olabilir.
Aa, dördü diyorsun.
Dördü.
İki aile bir araya gelmiş olabilir diyorsun.
Petek, e, Nida Bey, e, o, evet ve eski ilişkisi Serkan Kodaloğlu.
İşte e, dokuz yıllık ilişkisi, evlence ilişkisi. Evet, görüşmüş.
Olabilir. Olabilir. Aileler görüşmüş, tanışmış olabilir.
Oo.
Değil mi?
Şimdi tanışık olunca bir araya da gelinir
Her şey olabilir.
Bir, yani.
yani, değil mi eşlerle?
Olabilir. Her şey olabilir. Her şey mümkün.
Peki bir diğer haberimizle devam edelim o halde. Serenay Sarıkaya'yla.
Ha bu arada şunu da söyleyeyim, şunu da söyleyeyim. E, söylemiş olayım daha doğrusu.
Hı hı.
E, Nida Bey'in de üç tane evladı var. Yani Nida Bey de üç tane evlat büyütmüş bir baba. Yani hani mahkemeye veriyor ya e, velayetini almak için. Mahkemeye tabii diyebilir Serkan Bey, yani babası gibi büyütemez falan diye. Nida Bey de üç tane çocuk büyütmüş. Bunu da söyleyelim bir gazeteci olarak tarafsız bir gözle. Bunu da burada hatırlatalım.
Evet.
Evet.